Yandan bir de susadım da sen hiç içecek yok muydu?
Ben senin için mişek hazırlamıştım da vereyim mi?
Tamam, açım da. Ay, açım diyorum.
Burada birisi bize okuyor da.
Boş ver, bir şey yaptım. O gerizekalı.
Al bakalım.
Tamam. <coughs> Kendimi kötü hissetmeye başlıyorum.
Yemek almalıyım envanterime.
Ah, ne oldu? Niye ben buradayım? Hey! Burada ne işim var benim?
Artık sen bir deney faresisin.
Ay. Hey, ama neden?
Öyle.
Ama arkadaştık. En azından en sevdiğim çiçek var.
Askolatl da var Nadir'e benzeyen.
Evet.
Arkadaşın da var orada.
Teşekkürler. Peki ya, sen benimle ne yapacaksın şimdi? Aa!
Deneyler. Sen bir deney faresi.
Nedi? Şimdi direkt hangi deneyi yapacaksın?
Sen bir... Şimdilik bir deney yapmayacağım. Sen bir ilk önce oraya alış. Ha ha, oradan toprağı kırıp kaçabileceğini mi sanıyordun?
Hayır. <laughs>
Yemek vereyim mi sana?
Evet. Ay, ben şimdi tokum.
Tamam. Geçiz.
Arkadaşlar ne yapacağım ben? Dur, bana öyle geldi.
Sen iyi sancılar en sevdiğin çiçeğinle bile arkadaşın yok. Şimdi hangi deneyi yapsam diyorum.
Bana öyle geldi.
Hangi deneyi yapsam?
Ah, hayır hayır hayır, kötüymüş kötüymüş.
Video kes.
Ah, yardım için teşekkürler. Ah, bir dinlenmem lazım. Peki bir şey sorabilir miyim?
Yatacak yerini nerede mi söylüyorsun?
Hayır. Peki ya ben şimdi hangi deney yapacağım ilk olarak?
Ben şu an ben şimdi deney malzemelerini alıyorum. Böyle.
Tamam. Arkadaşlar ben öldüm. Ölmek boşu boşuna değildi. Bunları aldım.
Bunlar ne yapacağım ben?
Güzeldi diye aldım. Yakayım bari. Hop. Ne güzel. Gelmedi.
Harika.
Şalkı açmıyor. Ama bu açılmıyor.
Çünkü orada şey var ya.
He, bunu. Evet. Tamam. O zaman şuradan
Of, acaba ne yapacağız? Korkuyorum. Acaba ilk deney ne olacak? Ben niye bu kadar küçüğüm? Abi ya o kadar komik ya. Hala unutamam bu kadar komik olduğunu.
şimdi tom çiçek. Başka ne gerekiyordu? Ben bir şöyle.
Ben bari Bedra kazmak ile uğraşayım.
Video keşke çekmeyeceğim.
Neyse. Öf, çok sıkıldım.
Tamam diyeceğim. Dur daha başlama videoyu. Şöyle bir elvan.
Öf, çok korkuyorum. Acaba ne olacak bana?
Tamam. Video başlat. Şunu karıştırırsam, bunu karıştırırsam, şunu karıştırırsam çok güzel. Sarı bir iksir yaptım.
Ben korkuyorum.
Gel bakalım.
Efendim.
Şuradan kırayım.
Hadi.
Gel bakalım çabuk.
Gelemiyorum.
Gel dedim.
Sen gel. Gelsene. Aa! Aa!
Geliyorum.
Ben burada sıkışık kaldım.
Şuradan küçülme şeyimi alayım. Hop.
Çok komiksin, gerçeği söyleyeceğim. Verir misin?
Oo, mum yakmışsın. Şimdi şunu iç bakalım.
Bu su mu?
İç.
Nerede?
Attım.
He.
Merdivene bak.
Eşyalar o kadar büyük ki. Hadi sen de geri git. Ben de içeyim.
Kaçamazsın hem. Hem buradan kaçmaya çalışırsan bile kaçamazsın. Çitlerle ne olur ne olmaz diye düzenek yaptım.
Tamam. İyi, o da kötü değildi. Güzeldi. Dene, birinci deney oldu mu?
Dur. Şurada bir yerlerde bilgisayarım vardı. Hemen ona bakacağım.
İyi güzel cam şişe.
Bakalım.
En azından bu varmış.
Oldu. İlk deneyimiz başarılı.
Ben de bari bir su alacağım.
Su mu? Versem mi, vermesem mi?
Alabiliyor muyum?
Bir versem.
Evet, sonsuz.
Versem.
Harika. Biraz gerek yok.
Tamam.
Sonsuz harika. Bu da artık deneylerin artık senen beni kurtarır. Harika.
Aynen.
Ölümsüz olabilirim.
Anam, eve mi gidiyoruz? Ne yapıyoruz?
Sen gelmiyorsun ki.
Nereye?
Biz sürpriz alıp geliyoruz.
Ya ben niye gel? Ya!
Malik sen ne yapıyorsun oğlum? Sen Aynur'la beraber kalıyorsun.
Aynen. Sana sürpriz kıyafet bakmaya gidiyorlarmış.
Tamamdır. Hadi. Oh.
Amca. Amca bay bay.
Öyle komik görünüyor ki. Neyse.
Şimdi başka bir deney daha yaparsam.
Oh.
O zaman şunu karıştırırsam, bunu karıştırırsam, bunu karıştırırsam, bunu üstüne fırlatmamız lazım.
Eyvah.
Bu öyle bir iksir.
<gasps> Hayır. Çiçeğim.
Çiçeği mi gitti?
Evet, beni kurtarın, çiçeğim yok. Şimdi bunu elimle kıracağım.
Hayır, kırma. Hem kırsan bile çıkamazsın ki.
Sadece yüzüme bak. Aa! Ama
Hem kırarsan ne olur?
tekrar kıracağım. Çıkarım. Tamam, kırıyorum, bak bak bak. Kırıyorum. Aa!
Evet.
Aksolotl o kadar komik hareket ediyorsun ki. <gasps> Pardon. Hadi suyuna geri dönsen. Aa! Elimde hiçbir şey yok, tamam mı?
Al çiçeğini de geri getiriyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Şimdi deniyoruz. Başarılı mı çıkacak, başarısız mı?
Korkuyorum. Aa, güzel de. Ah. Oh, iyi geldi. Ah.
Ama benim yaptığım iksirleri su kurtarmıyor. Sen kurtarıyor sanıyorsun ama kurtarmıyor. Son bir tane daha var.
Ah.
Şunu da atsam.
Mina hadi ya.
Tamam. Şimdi bilgisayarıma gidip bakıyorum.
Korkuyorum.
Ana.
Ben hemen su alayım.
Bu arada şey alayım diyorsun da işe yaramıyor benim deneylerime karşı.
Hadi ama. Oh,
Bakalım iki deney de başarılı mı? Hemen şuradan bilgisayarımın kodlarına bakıyorum. Şöyle böyle başarılı. Şimdi adı neydi? Deney yapıyor. Ama profesör bir tane tavuğu yapıyor. Ona verecek, al bunu ye acıkmışsındır diyeceğim. Ama aslında o büyülüymüş.
Oh neyse. Oh, yoruldum. Azıcık dinleneceğim.
Açlıktan.
Ne oldu?
Sana belki acıkırsan diye sana bir tane tavuk getirdim. Acıkırsın diye sana bir tane tavuk getirdim.
Verir misin?
Olur. Ama aslında o büyülü.
Ver.
Onu yiyince şey kendini şöyle şey hissediyormuşsun. Adı neydi?
Daha acıkmadım ki.
Ben onu yiyince şey hissediyorsun. Ben süper bir. Onu yiyince şey hissediyorsun. Ben
Bir şey söyleyeceğim. Ben hiç aç değilim.
acıkınca yersin o zaman.
Açılım 2 yıldır gidiyor, unutma.
Sana bir tane yumruk atsam canın gider, canın gidince acıkırsın.
Ah!
Ne oluyor?
Acıttın ama. Ama canım, ama hiçbir şey olmuyor ki.
Oo. Biliyorum. Sen biraz merdivenlerden çıkıp in, çıkıp in.
Hala aç değilim.
Yani koşarak çıkıp in. Acıkırsın o zaman yersin.
Yapacağım bir şey yok. Ben şöyle bir boğmaya çalışacağım. Acıkmalıyım. O nefis tavuğu yiyeceğim. Benim için çok lezzetli görünüyor. Oo, bu taktik. Ah! Çok korkuyorum.
Romanmış ya, romanmış.
Ah, bari su içeyim de bana bir şey olmasın. Jomana. Jomana, Jomana, Jomana.
Çok güzel. Oh. İyi geldi de midem bulanmaya başladı. Ben azıcık uyuyacağım.
Şimdi
Bu ne alaka?
ben görünmezlik seni izliyorum.
Ay!
Seni korkutmaya çalışıyorum şimdi.
Arkadaşlar o neydi? Birden veda kırabiliyor muyuz?
Seni duyabiliyorum.
Ah!
Seni duyabiliyorum. Şimdi onu kurtarmaya çalışacağım. Şöyle bir sesler çıkartıyorum.
Ah! Ah!
Ben hayalet.
Huu.
Bütün mumları söndüreceğim.
Aa, dünyada benle kuzenim hariç kimse yok ki.
Seni yeneceğim.
Ha, sonmuş.
Ben ev farelerini sevmem.
Burada birisi var.
Bir oturamazsın. Boşuna deneme.
Acıktım. Acıktım. Oh. Aa, kendimi kötü hissediyorum.
Normal tavuk, normal tavuk.
Aa. Kalk Turtle. Oh, of, uyandım.
Ama aslında gördüğüm bir rüyaymış.
Aa, sanırım rüyaydı. Neyse. Hani bari şunları yaktım. Ne oluyor ki acaba burada? Bu yine rüyadır herhalde. Evet, bu bir rüya.
Bakalım yaptığım tavuk bir işe yarıyormuş mu?
Kim var burada? Burada kim? Burada. Ben kaçabilir miyim artık? Su içmek istiyorum.
İç.
Midem bulanıyor.
İç. Ha. Dur ben şimdi halı alacağım. Sen aynı 2 dakika Aynur, sen 2 dakika elvanterini şey yapacağım.
Oo.
Aynur.
Hemen.
Ben geleceğim sana yatak getirdim.
Bir bakayım yine.
O halıyla yatarsın akşam.
Neyse ben de bari bir...
En çok sevdiğin renk hangisi?
Benim en çok sevdiğim renk sarı, lacivert.
Sarı lacivert.
Evet, sarı ile lacivert seviyorum. Acaba kim söyledi bana bunu? Anlamadım.
Ben söyledim deney faresini koyan kimse.
Kim yaptı? Sana intikam alacağım. Gelecek sefere ben seni bu şurada hapsedeceğim.
Hey, yatacak yumuşak bir alan istiyor musun?
Evet.
Getireyim mi sana?
Tamam.
Tamam, geleceğim, sana vereceğim.
Ama yerim yok.
Yatacak yer var sende. Ama sana iki yer düzleştirmem lazım. En çok yatmayı sevdiğin yer neresi?
Bu ne? Kurutulmuş fare. Bu nasıl yapılıyor?
Bir çık. Bir in. Çiçeğinin olduğu yere in. Bak. Çiçeğinin olduğu yere in dedim.
Aa! Sen nereden geldin?
Ben sana güzel bir yatak getirdim.
Ben nasıl yapacağım şimdi? Yine de olsa bedrock bunlar.
Bak en azından şurada yumuşak yatabilirsin.
Güzel. Yine de küçük olduğum için benim için bir blok bile büyüktür.
Uyuyor musun orada?
Evet. Uyuyacağım şimdi.
Sarı mı olsun, mavi mi olsun?
Şimdi lacivert. Hey!
İkisi aynı anda olmuyor. Bir kay git. Senin çiçeğinle aynı renk olsun mu?
Hayır.
Mor. Tamam.
Hayır, lacivert.
Lacivert mi sarı mı?
Fark etmiyor artık.
Al.
Remziye gıcıklık yapma işte, bırak.
Baba git.
Gidelim tamam oğlum, gidiyoruz.
Ha?
Ya Remziye abla durur musun?
Ya saçmalama bak.
Durur musun Remziye abla?
Gıcıklık yapma işte.
Bırak.
Tamam.
Allah ben şimdi gitmem, şimdi gitmeyeceğim.
Aa!
Ya kızım git gitme, benim işim uzun süredir orada. Devam bırak diyorum sana işte.
Tamam. Sonra giderim, akşama giderim, akşama.
Azıcık bir canım dolsun. Olur mu?
Ya oğlum.
Aa! Aa, dur, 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 gözünü seveyim.
Çık. 2, 3, zıpla. Zıpla.
Altıma bir blok koyacağım.
Zıpla.
Bir ben...
Bana bir yemek verir misin?
Yemek. Tavuk vereyim mi az önce yediğin lezzetli tavuktan?
Ama çok lezzetli değil. Başkası yok mu?
Tamam var. Şöyle mis gibi en iyi tavuklardan biri.
Dur. Bir saniye. Aa.
Gel buraya.
Kaçtım arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Gel.
<laughs>
Şimdi seni yakalıyorum. Gel buraya, yakaladım seni.
Hayır, yakalayamadın. Bana vurmadın daha.
Vurunca yakalamış oluyorum ama.
Ve video bitecek.
Hayır. Yakaladım. Yakalayacağım. Gel buraya. Ay yakaladım hadi.
Tamam. Birkaç dakika daha oynayalım. Bir dakika daha. Bir dakika. Aa!
Gel buraya. Şimdi video. Ha tamam, bu olursun orada. Hatta üstüne blok da koyayım. Görüşürüz.
Aa, dur dur dur. Hayır öyle olun. Hayır, ben gidiyorum. Uy. Orada bir şey var. Bir saniye, oraya gideceğim. Oraya gideceğim.
Ama geri dönüşün yok, haberin olsun.
Vay canına, demir varmış lan.
Ama geri dönüşün yokmuş.
Aa. Geri dönüşüm yok.
Artık sonsuza kadar orada kalacağım.
Güzel alalım. Artık sonsuza kadar değil. Hayır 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 hayır, kötüymüş.
Video kes.
Hadi arkadaşlar, görüşürüz.
Sonra aslında şimdi ben seni yakalıyorum. Yani bir video daha çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar diyeceksin ki beni yakaladı bu.
Uy. Arkadaşlar beni yakalayacak, beni yakalayacak.
Geri döner.
Neyse şimdilik yok.
Yani şimdi videoyu kapat.
Tamam arkadaşlar, beni yakalayacak. Ben sizinle ben de MaYsA. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.